2 gün sonra.
Hastanede. Allah hastanede. Kız lazım. Koca beni dövecek.
Senin için her şeyi yaparım. Tabii kaçacağız. Deniz, hadi kaçalım.
Tamam kaçalım.
Tamam. Bu Deniz. Ya, kapıdan çıkacağız. Sol tarafta yangın merdiveni var. Oraya gireceğiz Samet gelene kadar. Samet gelince polisi arayacağız, şikayetçi olacağız. Deniz.
Burayı bölme.
Deniz. Oraya gideceğiz. Burada bekleyeceğiz. Kocan geldiğinde polisi arayacağız, şikayetçi olacağız.
Baş.
Karım geldi. Şimdi taburcu olup gidelim. Bunu akşama kadar döveceğim dursun. O iyi.
Şimdi Samet'ten şikayetçi olacağız. Alo memur bey. Alo memur bey. Burada birisi var. Şikayetçiyim. O beni bıçakladı, bana silahla sıktı.
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Allah!
Ellerine kelepçe vuran polisler bile ona hayrandı.
Hayır canım kızın ayrı kızın diye.
Böyle yemek olur lan. Kadın böyle yemek olur.
Anne çık.
<laughs>
Başla.
O yemek seppe gibi. Seppe kapağı gibi.
Ellerine zehir gelse bile yerim.
Deniz senin ellerine zehir gelse bile yerim.
Aa, sen miydi? Mahkum olacaksın. O sen çok değilim ben.
Şimdi gideceğim o Adar'ın ailesine. Adar'ın ailesine suikasta bulunacağım.
Evet. Değerli hanımefendi, bayınlar ve erkekler ve kadınlar
Elif.
ve travestiler. Size haberlerimiz var. Sayın Samet Turan kaçmıştır.
Ay, yok artık. Yok artık.
Kaçmıştır. Şey kaç.
Ay yok. Yok artık ya. Yok artık.
Onun suçlu olmadığını Adar'la Deniz Hanım'ı öldürmediği ortaya çıkmıştır. Fakir bir namussuz adam öldürmüştür. O yüzden gördüğünüz gibi çıkmıştır. Artık Samet Bey suçlu değil. Namussuz usta şeref suçludur. Bunu iletiyoruz.
Yalan.
Ya bu ne Ali?
Ağzını bana lazım.
Heyecanı yok. Yok. Ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarın yok. Oynayan açığı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ha, temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisin ya da ölü arafı yok. Kafa
Samet. Samet.
Deniz, ben senin için neler yaptım. Ben seni her yere götürdüm. Nasıl beni sıkabilirsin? Niye böyle yapıyorsun? Ben seni sevmiştim.